Şu cezven, şu kahve, şu şeker. Ben sade içiyorum ama. Şunlar da fincanlar. Artık takımı sen kurarsın.
Ne?
Ya fincanlar başka başka da sen artık ayarlarsın diyorum yani.
Ha, iyi.
Ocağı ben yakayım mı, sen yakar mısın?
Yakarım tabii ki. Kocaman fırınlar yakıyorum ben. Seramik falan yapıyorum.
İyi. Evi yakma da. Gerçi babanın evi ama ben oturuyorum sonuçta.
Saçmalama canım. Yakmam evi falan.
İyi. Önünden geçiyorum.
Hah, gel Şevkat gel. Gel otur şöyle. Gel baş başa bir konuşalım seninle. Şevkat, ben artık senden kira mira almayacağım.
Aa, yok olmaz olmaz.
Demek olmaz.
Yok olmaz. Ya Cevdet Bey, ben zaten her üç deplasmanda bir kafama darbe alıyorum. Her vurandan avanta alsaydım ben o Rahmi Koç'u sorulardım şimdi.
Evladım, kendini bana anlatma. Ben senin gözü tok bir delikanlı olduğunu biliyorum. Ben de küçük bir sahaf dükkanında başladım. Bu serveti öyle kazandım. Neden? Cömertliğim sayesinde. Allah bana verdiğimin daha fazlasını geriye iade etti. Onun için lütfen teklifimi geri çevirme.
Tamam peki.
Aferin bak. Delikanlılığın birinci şartı nedir? Büyük sözü dinlemek. Evimde güle güle otur. Malıma mülküme sahip çık, bu bana yeter. Yakında Esin de sana komşu olacak. Ona da göz kulak olursan çok mutlu olacağım.
Nasıl yani?
Ne demek nasıl yani? Esin burada dükkan açacak. Galeri.
Ya Cevdet Bey, gözünü seveyim benden böyle bir şey istemeyin.
Niye ki?
Ne demek? Aa o yüzden.
Ay!
Esin!
Çık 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 çık, tüp var, tüp çık çık. Salak kız yaktı mutfağı, yaktı mutfağı, yaktı.
Dur kızım çekiştirme, dur ne yapıyorsun, dur.
Baba tüp patlayacak ya.
Yahu çocuğa yardım edecektik, ne yapıyorsun Esin?
Baba tüp var dedi, koş baba.
Ya Allah Allah! Ya bak şimdi.
Herkesin derdi birinci mevki kardeşim. Biz de paranın peşindeyiz yani.
Koşun. Koşun, mutfak yanıyor. Şevkat içeride.
Gelin çocuklar mutfakta yangın çıktı.
Şevo! Şevkat!
Şevkat yangınla uğraşıyor.
Şevkat!
Baba, baba itfaiyeyi ara.
Şevkat yettik lan Şevkat! Şevkat! Şevkat dayan! Geldik lan Şevkat! Şevkat geldik kardeşim. Oğlum dayan!
Ne oluyor ya? Baba itfaiye.
Telefon.
Telefon bende de yok baba.
Yanıyorum!
Şevkat!
Şevkat! Ne oldu lan, söndü mü lan?
Camı aç lan.
Sen yaptın değil mi?
İtfaiye haberi verin.
Hiç lüzum yok.
Yürü.
Geliyorum Şevkat.
Telefon var mı sende Niko?
Ne?
Telefon.
Dayan, dayan Şevkat. Geliyorum. Allah'ım. Şevkat. Allah'ım. Dayan, dayan canım geliyorum.
Diş macunu sür la, diş macunu sür la.
Lan s**em diş macunda bir dur, yanıyorum.
Şevkat! Şevkat iyi misin?
<laughs> Nasıl iyi olayım? Evi yaktı bu.
Ah Şevkat gel çocuğum gel. Gel.
Dayan Şevkat!
Baba ben sana dedim ama gitmeyelim dedim ya. Ne uğursuz bir günmüş bu ya.
Aa, üç boyutta öyle görünebilir ama bir de bunun zaman boyutu var. Gün gelir ne uğurlu bir gün dersin.
Aynen katılıyorum Niko. Her şerde bir hayır vardır.
Yettim! Açın, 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 açın. Allah. Merdiven, merdiveni bir koyalım. Merdiveni bir koyun bakayım. Tut bakayım. Tut, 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 tut. Yettim Şevkat. Yettim Şevkat! Yettim! Yettim lan!
Lan Kazım!
Lan ne yapıyorsun sen?
Vallahi kendimi tutamadım Şevkat. Bismillah!
Oğlum! Oha!
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ya koca tüp son kullanma tarihi bitiyordu. Boşa gitmesin dedim Şevkat.
Lan camı niye kırdın?
Selami'nin camının intikamı diyelim.
Adamsın. Gel lan buraya.
Ya dur, dur.
Kızım sen bela mısın ya? Geldin mi de evi yaktın?
Kaza bu, kaza bu. Yapana değil yaptırana bak.
Ah ah Niko bırak şimdi felsefe yapmayı, kardeşini eve götür.
Biz tatlılıkla konuyu kapatmaya çalışıyoruz. Sen açıyorsun yangına körükle gitme.
Açarım tabii.
Ne oldu bu? Aç kapa, aç kapa. Yürü.
Yürü. Yürü. Haydi.
Dur Şevkat.
Oğlum bırakın lan. Bırakın lan.
Manyak oğlum.
Gel lan buraya.
Oğlum. Lan Şevkat sana iyilik de yaramıyor ha. Koca tüpe heba ettim senin için. Hamamda bile bu kadar köpük görmemişsindir oğlum ya.
Şevo.
Öldüreceğim oğlum seni, öldüreceğim.
Yürü git ya.
Öldüreceğim.
Oğlum.
Bereket çok büyük bir şey yok. Çok ucuz atlattık yani. Kızım nasıl oldu bu iş?
Ya babacığım anlamadım ki ben işte ocağı yakmak istiyordum. Gazı açtım. Aldım çakma, çaktım, çaktım. Çaktım sonra böyle bir anda...
Bir elamet koptu, yakacağını yaktı, yıktı, gitti. Ne oldu? Seramik fırına hiç.
Ver bir bakayım eline.
Ya hocam hayat çizgime mi bakacaksın? Biraz kısalmıştır haliyle.
Ya çok yandı mı işte ona bakacağım.
Az yandıysa daha mı yakacaksın?
Ya sen niye benimle böyle ters konuşuyorsun?
O kahveyi yapmayacaktın kızım.
Yapamadım zaten artık bir dahakine sözüm olsun.
Aman aman Allah korusun istemem yok.
Ver bakayım şu eline bir ver. Oh evet çok bayağı kızarmış ama su toplamamış iyi.
Tüh bak yarım bırakmışsın. İstiyorsan yak bir taraflarımı daha yak tam olsun.
Bir kapasana sen çeneni.
Azarlamasana kızım çocuğu. Şevkat, yukarısı müsait mi? Bir bakabilir miyim?
Tabii tabii Cevdet Bey buyurun kendi eviniz gibi.
Şey var mı ilk yardım malzemesi falan?
İçeride pomad olacak.
Alayım mı?
Al benim yatağın başındaki çekmecede.
Acıyor mu?
Yo, hiç acımıyor. Benim baba tarafı Kızılderili, anne tarafı Hint fakiri. Biz arada böyle camların üstünde falan da yürüyoruz.
Ya isteyerek olmadı işte. Çok özür dilerim yani. Çok üzgünüm.
Geldiğin için mi?
Hayır canım. Niye geldiğim için üzgün olayım? İşte mutfakta küçük bir kaza oldu ya.
Ya ikisi aynı kapıya çıkıyor aslında. Her geldiğinde bir maraz doğuyor.
Ay aşk olsun, gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Kızım insan olarak tecrübeyle, bilimsel olarak deney gözlemle sabit. Yanında noterle gezsen vallahi sakarlıkta rekorlar kitabına girersin ya.
Bak şimdi ne kadar düzgün saracağım ama. Yani sakar biri böyle sarabilir mi?
Ayılar bilir misin Esin? Ya ayılar bel fıtığını yerine oturtabilir biliyor musun? Ya o koca pençeleriyle o kadar ince iş görürler. Ama <laughs> yine de aydırlar işte.
Sensin ayı. Burada seninle uğraşıyorum, elini sarmaya çalışıyorum, yardım etmeye çalışıyorum. Hala bana ayı diyorsun. Yani ayılık bu işte bu.
Ya pardon da arabama çarpıyorsun, kafamı kırıyorsun, mutfağımı yakıyorsun. Gelmişsin daha bana böyle tatlı tatlı konuşuyorsun. Seni kovmadığıma dua et. Ayı adam böyle mi yapar?
Al, al kendin sar.
La bak zaten elim yandı. Tövbe yarabbi ya.
Hadi biz de müsaade isteyelim kızım.
Aşk olsun ya. Daha yatak odasını yakacaktık Cevdet Bey.
Yok canım, o kadar da değil artık. <laughs> Biz buraya bir geçmiş olsuna geldik ama bir kere daha geçmiş olsun demek zorunda kaldık. Hadi kızım.
Neyse artık bunu saymıyorum. Bir dahaki sefere kahve bekliyorum. Tabii ben yapacağım kahveyi bu sefer.
Tamam söz. Şevkat arada bir telefon et de sesini duyalım.
Tabii tabii.
Hadi kızım.
Gidelim hadi.
Hoşça kal. Gel kızım.
Az daha evi yakıyordum baba ya.
Üzülme kızım, işte yangın oldu bitti. Hem geriye bir hatıra kaldı, öyle değil mi?
Yani bir hatıra kaldı da ben çok tatlı bir hatıra olduğunu söyleyemeyeceğim.
Onu şimdiden kestiremezsin ki kızım. Hem biz annenle nasıl tanışmıştık? Anlatmadım mı sana?
Baba bir de anlatsana.
Hadi bin arabaya anlatırım. <laughs> Ben annenle tanıştığımda küçük bir sahafta çalışıyordum. Bir akşam üzeri annem dükkana geldi. Kitaplara bakıyordu. Kitap dolu koca bir rafı üzerine devirdi. Ben hemen panikledim tabii. Anneni hastaneye yetiştirmeye çalıştım. Bu arada dükkanın kapısını kapatmayı unutmuşum. Gece hırsız girmiş dükkana. Patrona da haber vermeyi unuttum. Sabah beni patron işten kovdu.
Ama işten kovuldum, annenle tanışmış oldum. Kim bilir, belki senin hikayen de böyle başlıyor olabilir.
Ay yok artık baba. Ne hikayem olabilir benim yumurtacıyla falan. Belki yumurtalarını resim falan çizebilirim ama.
Bak, bu da hiç fena fikir değil.
Abi iyi geldi bana da, olabilir aslında.
Allah be! Nikocuğum koltuğun altında bir şey var. Mars Nikocuğum, Mars yani yapacak bir şey yok.
Oğlum bak var ya hocam kırılırsa bir daha bu dükkanın önünde tutmam sizi ha.
Bırak Allah'ını seversen ya. Bırak iyice maddiyatçı bir adam oldun çıktın ya.
Ne anlatıyorsun lan? At ağızlı bizim canımız yanmış. Dükkanımız kırılmış.
Oh, lan lan lan.
En büyük
mağdur bizim mağdur. En büyük mağdur bizim mağdur. En büyük mağdur bizim mağdur.
Oğlum sabah sabah eğlence mi arıyorsunuz lan? Tepemin tasını attırmayın. Arşimet nerede?
Arşimet'i boş ver. Eskiler sabahın seyri gecenin hayrından iyidir der Şevkat. Sen doğan güneşi gördüğüne dua et. Bir güne de şükranla başla.
Allah'ım sana şükürler olsun beni böyle bir insan olarak yarattın. Ya bu Niko gibi olaydım. Amin.
<laughs> Şevkat, senin Niko dediğin fani bir suretten ibaret. Bak, özümüzün bir olduğunu bilsen böyle konuşmazsın.
Lan Niko sen de böyle derviş merviş gibi konuşuyorsun da tam zopalıksın ha.
Ya dışta ne varsa içte de o vardır oğlum. Sen benim suretimi sopalık görüyorsan bil ki sopalık adam sensin. Daha dün ne sopalar indi başına. Hala hakikati görmedim be. De.
Dün motorcuları bile toplayıp getirdin. Yemin ediyorum Fight Club kuracak adamsın ha.
He. Oğlum ben seninle bir fight club kurarım. 2 sezon kapalı gişe dayak yersin. Çok konuşma amokaçıyı al arabadan.
Dün seninki gelmiş babasıyla yakmış evini.
Ya arkadaş zaten anlamıyorum ki. Yani okullarda veli toplantısı yapıyorlar. Sanki veliler gelince öğrenciler akıllanacak anasını satayım. Aa dün babasıyla geldi, değişen bir şey yok. Yine aynı, yine aynı.
Şevo, camcı göndereyim mi evine bebişim?
Yok, hamamcı gönder. Şu tüple kafasında bir şey deneyeceğim onu.
Şevkat, nasıl oldun oğlum?
Nasıl olayım Marika abla? Gördüğün gibi işte. Ama şunu anladım. Bu faniler arasında tek ölümsüz benmişim. Bak taksit taksit mumyalatıyorum kendimi.
Şevkat!
Evet.
Cesetlerini mumyalatan firavunlar hazinelerini de mezara koyuyordu. Taksit taksit mumya olacağına borçlarını öde. Fakir firavun.
Ha, Niko maliyeci gömleğini giymiş. Şuna bak lan. Alo! Lan Miço!
Efendim usta.
Oğlum, Amokachi'nin başına bir şey gelirse kemiklerini kırarım senin ha.
Ya ne yapayım usta, kaçıyor.
Ya kaçacak tabii, horoz bu. Oğlum sen nasıl yumurtanın çırağısın lan? Ha? Yumurtacının çırağı horozu yakalayamaz. Gel buraya. Gel. Sen şu tüpü koy. Anca saçına başına gözlük tak, hıyar. Amokachi. Gel oğlum.
Selo çay çek.
Kazım! Şevkat geldi lan. Kazım! Şevkat geldi.
Şevkat mi? Selami bir çay ver.
Lan oğlum şu halde çıkma çarşıya git. Hamamda iç çayını.
Şevkat hayırlı olsun oğlum ya, kına yaktırmışsın ellerine.
He, kına yaktırdım. Senin de düşündüğün bir yer varsa münasip bir yerine yakayım istiyorsan.
Vallahi kına çabuk çıkar böyle omuz başıma doğru diyorum bir yangın tüpü dövmesi alsam.
Ha, ayıp ettin ya. Senin istediğin dövme olsun. Bununla ne zaman nereni istersen istediğin gibi dövebilirim seni.
Vallahi senin şeyden sinirden beynin yanmış Şevkat yani. Kafada iki yumurta kırsak diyorum pişer hani.
Kazımcığım çağıralım Esin'i, onu da yapar.
Oğlum kahve pişiriyormuş lan, kahve kahve. Bak aga, o kız gelsin, burada benim yanımda işe başlasın. 2 güne komple bütün semti yakmazsa benim adım da Selo değil lan.
Kızın güzelliği beni yakar, sakarlığı seni yakar Şevkat'im. Kız sana yanık oğlum, evi onun için yaktı bence.
Lan Kazım, çayını çabuk iç, paran boşa gitmesin. Nereye istiyorsun la dövmeyi?
Allah!
Aman baba camlara dikkat.
Abi gezdirmeyin şunu şöyle ya. Kadınlar madınlar geçiyor, ayıptır ya.
Alo?
Merhaba, Esin ben. Şevkat'in durumunu merak ettim de nasıl, iyi mi?
Şevkat Usta öldü.
Ne? Ne diyorsun sen?
Şevkat Usta öldü.
Ne oldu Esin?
Ne oldu?
Şevkat ölmüş.
Ne? Aa, ya ne diyorsun Esin? Dur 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 Esin dur dur Esin dur. Ay Esin'cim.
Alo?
Muhtar, bir yumurta 1 lira ya. Ne kadar pahalı kardeşim. Çöz bu işleri ya.
Allah Allah.
Oğlum ne iş lan bunlar?
Bakacağız.
Esin! Ay Allah'ım! Esin kendine gel. Esin kendine gel. Esin'cim kalk. Ya canım bir ambulansı falan arayalım. Esin hadi bir arayalım. Hadi çabuk ol. Esin'cim. Canım hadi kendine gel. Esin'cim aç gözünü. Esin.
Bak kendine geldi dur. Esin canım iyi misin? Bak şimdi bir rahatla, ferahla kendine gel tamam mı?
Ne oldu bana?
Ya kötü bir haber aldın.
Bayıldın.
Babam mı?
Ay, yok, baban değil.
Babama bir şey mi oldu?
Baban çok iyi. Bir şey yok.
Ne oldu o zaman?
Yok bir şey.
Ya söylesenize ne oldu?
Yumurtacı ölmüş.
Gizem.
Ölmüş mü?
Yani
Galiba.
Ne demek galiba? Sanem adam ölmüş mü ölmemiş mi? Ya nasıl olur ben? Ya ben onu daha bugün gördüm. Adam kanlı canlı duruyordu. Nasıl ölmüş?
Ya biz de bilmiyoruz. Biraz önce aradın, bayıldın işte.
Benim yüzümden öldü. Ay gencecik adamın sebebi oldum. Benim yüzümden öldü.
Saçmalama Esin.
Ya kendini suçlama. Belki eceliyle öldü.
Ya Sanem niye eceliyle ölsün gencecik adam? Ya ben ne yaptım? O bana emanetti ya. Ya ben onu nasıl yalnız bıraktım ya?
Miço ne oldu?
Üzeyir hadi lan, hadi lan.
Eyvallah sağ olasın. Bereketini gör. Recep abiye selamlar ha. Ne oldu oğlum ya?
Gel. Anlat lan.
Bak şimdi abi. Esin aradı burada. Şevkat Usta'yı sordu. Şevkat Usta öldü dedim. Sesi soluğu gitti.
Şaka yapıyorsun. Bak Miço, Allah belamı versin tokatlarım lan seni. Harbi mi lan?
Abi vallahi yalan söylemiyorum ya.
İnandın peki?
İnandı tabii.
Ah ulan be. Oğlum keşke beyin kanamasından öldü diyeydin lan. Bak kızım var ya, yemin ediyorum kalbine inme inerdi ha.
Yavaş yavaş.
Öyle demedim ama indi zaten abi, merak etme sen.
Bravo lan Selami. O kesin yeni arar. Beyin kanaması desen. Beyin kanaması, beyin kanaması güzel hacı. Beyin kanaması güzel.
Ayıpsın.
Güzel.
Ayıpsın abi.
Ver telefonu. Ha, tamam. Hacı melodi kaydedelim. Karşı taraf dinlediği zaman böyle kahrından ölsün ya, ölsün. Yakadan paçadan böyle insin yani.
Şş, bana bak ne kaydedeceksin lan?
<clears throat> Memnun mutun, mutlu mutun, güzel tevgilim. Memnun mutun, mutlu mutun, güzel tevgilim. Dan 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 dın. Dan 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 dın. Rahmetli yumurtacıyım.
İbo mu Müslim Baba mı?
Balalı Ziya Nikocuğum.
Balalı Ziya?
O nedir ya?
Aynen Nikocuğum.
Nereden geldim ben İstanbul'a ya? Otursaydım işte Paris'te. Ya geldiğim gibi katil oldum.
Ya Esin kendini suçlama. Tekrar arayalım. Hem öğrenelim nasıl ölmüş. Ha?
Sanem doğru söylüyor. Belki başka bir kaza olmuştur. O yüzden ölmüştür. Adam sinirli, gergin. Yani belki de başka biri öldürdü.
Evet, ben bir arayayım.
Yok yok yok. Ben arayayım, ben arayayım. Benim konuşmam lazım.
Tamam, gel şöyle bir otur.
Ama bak sor. Nasıl öldüğünü sor. Bak gör seninle ilgisi yok.
Ya ne fark eder Gizem? O bana emanetti.
Ya Esin nereden sana emanetti? Daha yeni tanıdın adamı.
Siz bilmiyorsunuz. Babam onu bana emanet etti. Hem de bugün. Ya ben babamın emanetine bir gün bile sahip çıkamadım ya. <laughs> Öldü gitti adam.
Tamam.
Tamamdır hacı. İnmeli kötürümlü melodi hazır. Buyurun.
Süper baba.
Dur, dur Sanem dur.
Aha Esin arıyor abi.
Bırak hacı, çalsın birazcık. Şöyle arabesk bacaktan böyle nüfuz etsin böyle bütün vücudu, anlatabiliyor muyum? Kahrından ölsün sonra da yani.
Ne oldu? Cevap vermiyor mu?
Ne oldu?
Dinleyin.
Güzel sevgilim. Dan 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 dan.
Bu ne ya?
Dan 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 dan. Rahmetli yumurtacıyım.
Aynen birader.
Açsanıza.
Niko, aga şimdi bu telefonla burada konuşacak birisi varsa o da sensin. Muhtar da sensin, ağzı laf yapan adam da sensin. Ayıktırayım.
Aynen Niko. Kesinlikle senin konuşman lazım yani.
Beni karıştırmayın.
Ya babacığım, çocuk zaten kendi söylemiş öldü beyin kanaması falan filan diye. Açsana ya.
Evet. Hadi Niko. Hadi. Hadi hadi hadi.
Efendim?
Alo, ben Esin. Kiminle görüşüyorum?
Esin Hanım, ben Niko. Şevkat kardeşimiz Hakk'a yürüdü.
Ne? Ay dur, dur. Dur canım.
Allah'ın rahmetine kavuştu. Hepimizin başı sağ olsun. Ve tüm sevenleri dahi metin olsun. Şevkat kardeşimiz zihnen atarlı olsa da kalben melek gibi bir insandı. Rab sevdiği kullarını yanına erken alır. Hasret bırakmaz sevdiğinden. Biz bugün onun hasretini biz çekeceğiz. Ve onu andıkça Hakk'a yakın hissedeceğiz. Üzülmeyin, üzülmeyin. Şevkat çok temiz kalpliydi ve kalp kırmadan tertemiz gitti.
Tabii kalp kırmaz zaten, cam kırar yani.
Nasıl oldu peki? Nasıl öldü?
Huzur içinde.
Ne? Nasıl huzur içinde?
Yatağında. Uykusunda. Rüya alemine daldı, ilahi aleme gitti.
Ya ne olur bana söyleyin. Beyin kanaması mı?
Biz öyle demek istemeyiz. Can uçar gider. Ten bu dünyada kalır. Şevkat fani beyninin sınırlarından azat etti. Saf şuur olarak aslına rücu etti.
Ya ne olur bana söyleyin. Beyin kanamasından mı öldü?
Şevkat'in fani hayatı son buldu. O artık bir ruh. Ruhların ölüm nedeni olmaz. Ahirette varlık nedeni hüküm sürer. Şevkat kanayan bir yürekti. Evet, kanayan bir yürekti. Beyin kanaması hiç gelir. Bizler Şevkat'i kanayan bir yürek olarak hatırlar ve öyle anarız. Biz bugünden unuttuk onun beyin kanamasından öldüğünü. Lütfen siz de unutun.
Ben nasıl unutayım beyin kanamasından öldüğünü ya? Allah'ım ben bunu nasıl yaptım ya? O bana emanetti, ben onu bir gün bile emanetime sahip çıkamadım.
Esin tamam. Dur.
Bu kız çok temiz kalpli, ne desen inanıyor.
Süper konuştun Niko ya, süper konuştun. Konuşmayacağım dedi, kitap yazdın lan. Keşke kaydetseydik oğlum bunu ya.
Allah benim belamı versin, net katılıyorum. Baba sen ne pis bir adammışsın lan.
Hele bir cenaze yapalım. Siz beni o zaman görün.
Ay ben ne yaptım? Bu genç yaşımda katil oldum ben. <laughs>
Ne yapacağız şimdi?
Hiçbir şey. Önce sakinleşmesini bekleyeceğiz.
Aa, bende sakinleştirici vardı. Dur dur.
Yakacağım o ayakkabıları. Parçalayacağım o ayakkabıları.
Canım.
Canım al şunları da iç.
Ne bu?
Sakinleştirici.
Haber. Ay ben ne yaparım şimdi?
Yumurtacı yumurtacı diye dalga geçtim. Vallahi vicdanım sızlıyor ha.
Benim de içim sızlıyor. Çok üzüldüm vallahi.
Biraz kafadan sakattı ama öylelerine de ihtiyaç var hayatta, değil mi?
Ben İstanbul'a gelip sanat galerisi açacaktım. Şimdi artık hapishanede resim atölyesi kurarım. O mahkumlara falan da öğretirim, ne bileyim belki bir ceza indirimi falan yaparlar. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.